Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere yeni yeme düşen muhabbet kuşu yavrusuna bakım nasıl olmalı, neler yapmalıyız onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar bildiğiniz gibi muhabbet kuşları her zaman e, yani bir bakıma, bir e, ekstra bir ürüne, işte e, yani özellikle yavrular tabii ki ihtiyaç duyarlar. Çünkü şöyle söyleyelim, e, yavruların arkadaşlar anneleri babaları biz genellikle kafeslerde üretim yaptığımız için biz ne veriyorsak onunla yetiniyorlar. E, yani bizim eksiklerini e, yani iyi yakalamamız gerekiyor. Bazen yakalayamadığımızda veya yuvadaki en son yavruda bazen problemler çıkabiliyor. Yani sizlerin de başına gelmiştir. Yani yuvadaki en son yavru böyle tüysüz kalabiliyor. İşte e, ne diyelim, biraz daha küçük olabiliyor. Yeme zor düşüyor. Anne baba çiftleşiyor. Mesela şimdi şu Lightning Japonesler <coughs> pardon. E, daha önce arkadaşlar şu anda e, şöyle söyleyeyim sizlere. Yavruları gösterelim. Yavruları daha yeme düşmeden arkadaşlar daha demin çiftleştiler. Bu bir problem. <laughs> Yani e, bakımları, yani yavrulara bakımlarında neler olacak neler bitecek bilmiyoruz. Daldarlarını verdik ettik. Yani bunlara herhangi bir, bir kızıştırıcı takviye vermedik. Sadece iki gün mama vermiştik. Yani ne tetiklemiş olabilir bilmiyorum. Veya bazı muhabbet kuşları bir şey tetiklemese de bu şekilde yine yavruları yeme düşmeye yakın çiftleşiyorlar. Bu tabii ki iyi bir şey olarak görünebilir ama e, yani e, hani çok da iyi bir şey değil. Bu arada e, şöyle de gösterelim. Buradaki şovcumbomuz arkadaşlar yuvada yatmaya başladı. E, bilginiz olsun. Buranın erkeğini değiştirmek zorunda kaldım ama öyle bir olay var. Bu hayvan e, çok eğilli içemedi maalesef. Çünkü bayağı bir tüye girdi erkek, gördüğünüz gibi. Yani hani bayağı bayağı tüye girdi. O yüzden erkeğini değiştirdik. E, yani artık o fertivit kullanacak. Ortalama bir beş gün sonra, altı gün sonra üç gün üst üste fertivit geçeceğiz. Kızıştırıcı tohumlarına falan devam ediyoruz. İlk gün bildiğiniz gibi kızıştırıcı tohum karışımı verdik. İkinci gün arkadaşlar mama verdik, kalsiyumlu. Üçüncü günde yani e, dün de pavifaklı yani bira mayalı mama verdik. E, yani şu anda şey bakıyoruz. Gerçekten bu takımlara bildiğiniz gibi hedefimizi almıştık. Hedefli hedefli gidiyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar mamanın bildiğiniz dibi kalmış. Verselelaga'yı Vittamoleni karıştırıyorum, o şekilde veriyorum.
Şimdi bunları göstermemin amacı da videomuzun konusuyla bir ve beraber arkadaşlar. Anne babaya biz ne kadar bakım yaparsak muhabbet kuşu yeme düştükten sonra yuvaya, yuvadan atladığı zaman o kadar bizden az şeylere ihtiyaç duyacaktır. Ama ve lakin özellikle üretimhanelerde veya hobihanelerde yapılan en büyük yanlışlardan birisi çıkan yavruyu direkt normal büyük salmaya atmaktır. Normal büyük salmaya atarsanız arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle problemler çıkacaktır. Çünkü hayvanlarda dediğimiz gibi sürü psikolojisi var ve o hayvanı o sürüye, o sürüye kabul edene kadar o yavrunun canını çıkarıyorlar. Yani gerçekten o yüzden bu şekilde ayrı bir yerde biraz kendine getirip buradaki hayvanlardan kaçabilecek veya savaşabilecek en azından o boyuta getirmemiz gerekiyor. Yani ilk önce yapacağımız şeylerden birisi bu. Bilginiz olsun. Daha sonra ben her gün daldarı veriyorum arkadaşlar. Ve de yemlerin içine zaten burada yanık yavru falan da var bizim. E, çünkü bu işte en son yavru. Yani bu o kuluçkanın en son yavrusu. Size anlatmak istediğim olaylardan birisi o. Her gün bunlara daldarı veriyoruz. Yemlerine Vitas Soliter, sularına da arkadaşlar bunların e, en azından her üç günde bir işte Mettolemin Forte olsun, Gervit olsun, Entrobak olsun, probiyotik bu şekilde destekliyoruz. Çünkü her zaman çoğu videomda söylüyorum, ağaç yaşken eğilir arkadaşlar ve bu ağacı biz bu şekilde buradan eğip buraya koyduğumuzda burada da o ağaç artık kendi şeyine devam ediyor. Zaten e, çiftleşmesini e, hani istemediğim, ya istemediğim derken hani özen göstermediğimiz, hani şurada şimdi biz on iki takım hedefimizi almıştık önceki videoda. Devamına üretici özel set geçiyoruz. Salmaya da yine aynı şekilde üretici özel set geçiyoruz. Üretici özel seti geçerken biz arkadaşlar salmada yine aynı şekilde bunların çoğu ihtiyacını veriyoruz. Yani eşe atacağım kuşları yine aynı şekilde ya buraya ayırıyorum ya da buranın üretici özel setini birazcık durdurup hepsini arkadaşlar, erkeklerin hepsini özellikle E vitamini, röhnfried, taubenfit E elli geçiyorum. Zaten şöyle söyleyeyim size, illa anaç olması gerekmiyor E vitaminine ihtiyaç duyması için, yani illa çiftleşecek olması gerekmiyor. Bilginiz olsun. Ya benim yapış stilim, benim yapma stilim bu arkadaşlar ve de ben bunun faydasını görüyorum. Her, her yani yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Bizim yiğitliğin de yoğurt yiyişi bu şekilde. Yani kimi isterse E elliyi beş gün kullanır, işte peşine Fertivit verir. Ben bir hafta bekliyorum. O bir haftalık süreçte de mama ve e, kızıştırıcı tohumlarla destekleyip ondan sonra da son üç günde Fertivit veriyorum ve süreci bu şekilde tamamlıyorum. E, yani e, Ve de tutuyor mu derseniz evet tutuyor. Şimdi şurası yuvaya girmeye başladı. Burası yuvada yatıyor arkadaşlar. Bakın burası yuvada yatıyor. Şu anda bizim hedefimizde olanlarda. Ee, başka bakın bu yuvada yatıyor. Bu yuvada yatıyor. Şu anda bir, iki, ee, şu da pardon üç, dört, beş, altı. Şu anda altı takımı da biz yuvaya soktuk. Bakın şunlar da oynaşıyorlar ediyorlar ama görmedim. Yani şu anda yuvada yatacak edecek ki ben size diyeceğim ki evet arkadaşlar biz bazı şeyleri bir şeyleri başardık. Yani her şeyi görüyorsunuz zaten. Yani şeffaf, e, yani yerlerini değiştirdim ve direkt programa başladım. Yani e, gözünüzün önünde oluyor her şey. Veya birçok kuşu da yeni aldım. Bunu da biliyorsunuz. Yani hani önceden benim çiftleşen veya yavru veren kuşlarım değildi bunlar. Yani o yüzden e, birazcık arkadaşlar mantık. Çünkü bazı arkadaşlar işte ben mesela kür programı kür programı ile alakalı dün bir video paylaştım. Mesela biri düşüncelerini yazmış ama güzel bir dille yazmış gerçekten ama e, yani şöyle hani mesela kür amaçlı yapılan her şey işte yalandır, para tuzağıdır gibi konuşulmuş. E, dünkü videomda da söyledim. Kür arkadaşlar aynı muhabbet kuşlarında insanlardaki gibi aşı gibi düşünün bunu. O şeye bir önlem almaktır. Yani bunun kesinlikle para tuzağı veya para şeyi olması imkansız. Hani şöyle yapsak sadece hani satarken yapsak vermesek e, belki bu arkadaşın dediği hani doğru doğrudur ama maalesef ama tabii o da onun da fikri o şekilde. Yani hani kırmadan incitmeden güzel bir şekilde fikirlerini yazmış. E, herkesin fikri kendine yani ama biz bu şekilde yapıyoruz ve de dediğimiz gibi Allah'a şükür hem üretimhanedeki kuşların mutluluğu, cıvıllığı, cıvıldamaları, işte üremeleri veya sağlıkları, ölüm durumu, ya bunlar başarı. Yani demek ki biz bazı şeyleri doğru yapıyoruz ve de bu şekilde en doğru yol bildiğin yoldur yani. Bu şekilde. Hani biri size aa bak burada bir işte çıkmaz sokak var, işte buradan daha hızlı gidersin dediğinde önce bir araştırın. Bakın bakalım veya o gitmiş mi o sokaktan, önce ona bakın. Ben çünkü o şekilde yapıyorum. Mesela ben yabancı forumları çok takip ederim. Ee, siz zaten bildiğiniz gibi o Usnegano kürünü de o şeyden bulmuştuk. Yabancı siteden bulmuştuk. Ee, onun da bu ara yarın bu, bugün yarın yarından sonra yapmamız gerekiyor. Çünkü Fertivit geçmeden önce bunların E ellileri bitti çünkü. yirmi altı Şubat'ta vermiştik. O ara bir Usnegano, soda ee, ve arkadaşlar Avidres Plus geçelim tüm kümese. En azından onu da aradan çıkartmış oluruz. Çünkü Fertivit vereceğiz. Fertivit'le çakışırsa olmaz. Yani en azından hepsine geçmiş oluruz.
Ya bazı şeyleri dediğimiz gibi yani hani bir yerlerden bakıyoruz, uygulamışlar mı, yapılmış mı? Adamın yazdığı şeyleri okuyorsun. Diyor ki işte ben bir yıldır kullanıyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Daha sonra biz önce deniyoruz. Daha sonra da kür şeklinde arkadaşlar bunları uyguluyoruz. Onu hazır bir kür şeklinde yapmadım. E, çünkü zaten bizde bir Usnegano bir de Avidres Plus alacaksınız. Gerisi sade soda ve su arkadaşlar. O yüzden onu o şekilde set halinde yapmaya gerek yok. Yani siteye de sade soda ekleyecek halimiz yok. <laughs> Hani bir o kaldı yani, bir o kaldı. Ha, bu arada e, siteye ekleme derken onunla ilgili de arkadaşlar sizlere yine aynı şekilde gösterelim. Ee, şöyle şuradan başlayalım. Ee, bu arkadaşlar eklenecek sitemize, bilginiz olsun. Nem ölçer ve sıcaklık ölçer yanında piliyle birlikte. Ondan sonra arkadaşlar e, dalları getirdik. Ama gerçekten çok pahalı. Aşırı pahalı aldık. O yüzden maalesef fiyatları değiştireceğiz. Yine tilki darı buldum. Hem de yine en iyisinden. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Ya tilki darı ben ne yediriyorsam size de o şekilde vermek istedim yani işin açıkçası. Öyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tilki darılarımız geldi. İri boylar. Yani gayet güzel. Hani bol saçaklı. Ee, şöyle ışıkta göstereyim. Bura karanlık çünkü. Şunu da göstereyim, ondan sonra darıyı göstereyim. Bir de arkadaşlar Japon darısı ekliyoruz ve YouTube'a arkadaşlar şöyle YouTube'a diyorum, sitemize şov yemi, orijinal şov yemi şey yapıyorlar ya. Japon darı, elenmiş daldarı ve e, aspurlu bir yem yapıyorlar. Öyle bir şey yapacağız. Evet biraz pahalı olacak ama e, bakacağız yani. Artık alan olursa. Çünkü yapan siteler de var. Biz de yapalım istedik, dedik bir şov yemi yapalım. Evet dallarımız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. <laughs> Bakın hepsi bu boyutta değil. Onu da söyleyeyim ama büyük. Hepsi büyük. Yani hani hepsi bu boyutta değil derken şey zannetmeyin. Size en iyisini gösteriyorum zannetmeyin. Ama hani şöyle bazen abi ya videoda gösterdin işte şöyleydi, kolun kadardı. İşte kolunun yüzde seksene kadar çıktı. Hani arada bir iki üç santim var, onu bari yazanlar oluyor. O yüzden söylüyorum. Şu şekilde gösterebilirim arkadaşlar. Dallarımız geldi. Tilki darımız. Bunu da hazır Karadeniz Pet'ten çaldık ki çaldık salmamıza. <laughs> Salmamıza verelim, yesinler. Hadi bu da sizin akşam nasibiniz. Biraz da kendi darılarımızdan verelim. Bunlar da benim sizlere yollamaktan, e, yollamaya çekindiğim, satmadığım ürünler. Bilginiz olsun. Yani hani diyorsunuz ya abi şöyle abi böyle diye, bak onlara da bu cevap olsun.
Bu şekilde ürünleri de bunun altında bir koli daha var böyle full paket. Bu şekildekileri de ben kendi kuşlarıma yediriyorum arkadaşlar. Hani bazı, bazıları dökülmüş falan oluyor. Bazıları küçük oluyor. Çünkü aldığınız yerden hepsi tamamıyla güzel gelmiyor. Yani her üründe illaki problem çıkıyor. O yüzden biz de bu şekilde bunları bitiriyoruz. Sonra tabii ki biz de yine normal darılara mecbur devam ediyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, e, yeni eklenecek ürünlerimizi de gösterdik. Bu arada e, bu F M T Allround Mix e, hani güzel tepkiler aldık. Satıldı, bakalım geri dönütleri nasıl olacak. E, onları set halinde de yaptık. İşte beş gram F M T Allround Mix, e, yirmi milim Metolyamin Forte, işte yirmi gram Entrobac ve de onu da yine aynı şekilde tablolu bir set haline getirdim. O tabloluyu, o tabloyu da indirdiğinizde arkadaşlar, e, pardon satın aldığınızda tablo da size beraber gelecek. E, içerik arkadaşlar Kombi Mix'e aynı, merak etmeyin. Yani hani güzel bir ürün ve de Dak'ın ürünü. Yani onun da hani markalı bir ürün, problem çıkartmayacaktır sizlere ve de işinize yarayacaktır. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın ve w w w nokta karadeniz pet nokta net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada siz videoyu cuma günü izleyeceksiniz. Ee, veya daha sonra da izleyenler olacaktır tabii ki ama hayırlı cumalar diliyorum hepinize. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.